Sürdürülebilir Gelecek programıyla karşınızdayız. Sürdürülebilirlik diyeceğiz. Şirketlerin bu dönemde nasıl ayak uydurduklarını, ayak uydurup uyduramadıklarına bakacağız. Kiminle? Sürdürülebilir Eğitim, Gelişim ve Mükemmellik Derneği Başkanı Çağlar Çabuk'la beraber. Çağlar Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Reyhan Hanım. Teşekkürler.
Evet, şimdi anahtar kelime yine sürdürülebilirlik tabii ki ve hani belli kriterlere uymayan şirketler artık böyle doğal seleksiyonla eleniyorlar gibi duruyor. Çünkü işte bankalardan kredi alırken dahi bankalar hani buna dikkat etmeye başladı. Geldiğimiz dünya çapında geldiğimiz nokta itibariyle. Sizin de bir araştırmanız var. Buna geçmeden önce şöyle bir neden önemli sürdürülebilirlik şirketler için onu bir sizden dinleyelim.
Çok teşekkürler. Sürdürülebilirlik hem şirketler için hem bireyler için, toplumdaki tüm unsurlar için hakikaten önemli. Şirketler açısından birkaç kat daha önemli. Hakikaten de varlığını sürdürebilmesi, hem ekonomik süreçlere dahil olması, büyümesi, karını maksimize etmesi ama bir yandan da istihdam sağlaması, dolayısıyla da topluma katkı sağlaması açısından sürdürülebilir olmaları gerekiyor. Ve bu kelimenin tam tersi sürdürülemezlik. Sürdürülemez bir yapı eğer çevreye, işte gezegene verilen zarar dikkate alınmadan, hoyratça işte bütün kaynaklar tüketiliyorsa, bir sonraki gün başımıza ne gelecek diye düşünülmüyorsa, çalışan odaklı bir yönetim anlayışı yoksa, eşitlik, çeşitlilik, kapsayıcılık gibi temel ilkeler dikkate alınmıyorsa, elbette ki dünya değişirken, toplum da değişirken, bireylerin bakış açısı değişirken, bu tüketici nezdinde satın alma kararlarını etkilerken, çalışma dünyasında iş gücünün nerede çalışmak istediği kararını almasına sebep olurken, o halde şirketler sürdürülebilir bir geleceği, sürdürülebilir bir vizyonu kurabilmek için bir takım şeylere dikkat etmek zorundalar. Burada tabii gerek çevresel, gerek sosyal, gerekse ekonomik bağlamda uymaları gereken birçok konu var, bağlı kalmaları gereken. O yüzden de zaten ekonomik anlamda ister istemez, yani mali açıdan zaten doğru bir planlamayla ilerlemek zorundalar varlıklarını sürdürebilmek için, ama bunun bir de diğer boyutlarını unutmadan ilerlemek gerekiyor. Şimdi belki siz de rastlıyorsunuzdur, sürdürülebilirliği sadece çevresel açıdan ele almak da yetmiyor.
Evet.
O çok sınırlı bir alanda bizi tutuyor. Evet, bu olgunun bu kadar konuşulma sebebi Çıkış noktası alarm veren, evet, iklim krizi, iklim değişikliği ve buna bağlı olarak işte doğal afetler, işte hiç beklenmeyen bir takım olaylar karşısında, krizler karşısında hazırlıklı olmak zorunda olmamız.
Gözle görülür bir durum olduğu için belki. Evet.
Şimdi bunlar varken evet çıkış noktası bu ama bu buzdağının üstü.
Evet.
Altında da işte o zihniyet değişikliğine, bakış açısı değişikliğine ihtiyaç var. Bu da ancak sürdürülebilir bir bakış açısıyla mümkün olacaktır.
Ki bu da hani gittikçe artan, gittikçe bu bilincin daha fazla oturduğunu, daha çok şirkete sirayet ettiğini görüyoruz ama şimdi bu sizin yaptığınız araştırmaya bir bakalım. Hani esas sonuçları siz vereceksiniz bize.
Evet.
Öncelikle bu araştırmayı nasıl yaptınız ve tabii sonuçları, en öne çıkan, en çarpıcı sonuçları neler acaba?
Bu ikinci turu çalışmamızın ilkini bir önceki yıl yayınlamıştık. ISO 500 listesinde yer alan, kendini ifade eden, açıklayan 477 şirketin web sitesini inceleyerek bu verileri elde ettik. Ve herkesin girip erişebileceği bilgiler bunlar. Bir varlık yokluk tespiti yapıyoruz esasında. Yani şirketler işte bir takım politikalara sahip mi? Örneğin sürdürülebilirlik politikası var mı? Çevre politikası var mı? İnsan kaynakları, toplumsal cinsiyet eşitliği.
Bunlar varsa kesin web sitelerinde yer alıyor. Demek ki yani buna önem veriyorlar gibi bir sonuç mu çıkarmak gerekiyor?
Elbette, elbette. Yani bunu görünür kılmışlar. Böyle bir politikaya, böyle bir yaklaşıma sahipler ve bunu da herkesin erişebileceği bir yere koymuşlar. Bu bizim için önemli bir gösterge tabii. Ama şu da olabilir. Yani bu şirketlerin içinde bu politikaları mevcut olup da web sitesinde koymamış olan var mıdır onu bilemiyorum. Zaten 500'ünde 477'sinde biz bu verileri aradık. Bunun dışında
O diğer yani 23 şirket neden olmadı?
her şirket verilerini şeffaf bir şekilde açıklamak istemeyebiliyor. Dolayısıyla da her zaman böyle belli şirketlerin bilgilerine erişemeyebiliriz. Bu ISO'nun sayfasında da zaten görülebilecek bir bilgi. Bunun dışında yönetim kurulu yapısı bizim için önemli. Yani şirketin nasıl bir anlayışla yönetildiği, kaç kişilik bir kurul yapısının olduğu, bu kurulda kaç yönetim kurulunda üye kadının olup olmadığı gibi konular da var tabii. Bu da eşitlik açısından bir diğer önemli konu. Bununla birlikte çevresel açıdan neler yaptığı, bir sürdürülebilirlik raporlaması oluşturup oluşturmadığı, bu raporu yayınladıysa da bu raporun bir komiteyde, şirketin içinde mevcut bir komite aracılığıyla mı üretildiği, oluşturulduğu gibi konulara da bakıyoruz. Çünkü katılımcı, ortak akılla üretilen ve yürütülen çalışmalar Bir kuruluşun elbette daha sürdürülebilir bir yolda ilerlediğini gösterebiliyor bize.
Evet, peki çıkan sonuçlar nasıl acaba? Yani mesela ikinci rapor dediniz, ikinci kere bu araştırmayı yaptık dediniz.
Evet.
Hani bir önceki yıla kıyasla mesela nasıl değişimler var? Olumlu yönde bir ilerleme, gözle görünür bir ilerleme var mı? Onu merak ettim.
Evet, bazı alanlarda daha gözle görülebilir ilerlemeler var. Ancak öyle çok büyük kritik, büyük gedikler yok. Bir de bu yıl 65 yeni şirket listeye giriyor. O yeni şirketlerin de tabii ki verileri değiştirme ihtimalini göz önünde bulunduruyoruz. Mesela size en çarpıcı verilerden bir tanesini paylaşmak istiyorum. Yönetim kurulunda kadın üye sayısı olmayan şirket oranı %51,4. Yani
Çok yüksek değil mi?
evet, yarısında bir tık fazla ama yani yarısında kadının adı yok diyebiliriz.
Ya yarısından bir tık fazlası.
Bu çok önemli bir gösterge tabii. Bu arada veri olmayan şirketler de var. Yani örneğin %8,8'de veri yok. Şimdi bu da bizim için bir bulgu. O halde %50'nin de üzerinde bir kadına dair bir veriye ulaşamıyoruz. Biz bu kadar yönetim kurulunda kadın diyoruz, altını çiziyoruz, kadın erkek eşitliğinden bahsediyoruz ki bu büyümenin, ekonomik kalkınmanın da çok önemli gereklerinden bir tanesi. O nedenle bu bizim için altını çizdiğimiz önemli bulgulardan bir tanesi.
Yani hiç kadın olmayan yönetim kurulu diyorsunuz değil mi? Yani bir tane bile yok, %51'inde hiç kadın yönetici yok.
%51,04. Evet, evet. Mesela 4 veya daha fazla kadın üyesi olan şirket oranı 1,9. Oldukça düşük.
Çok düşük.
2 ile 3 arasında olan %14,3, bir kadın üyesi olan %23,6. Yani dolayısıyla hani burada kadınların yönetim kurulunda kendini ifade edebilecekleri, o koltuklara sahip olabilecekleri yolları açmak gerekiyor. Şimdi yönetim kuruluna girebilmen için elbette belli kriterleri var, koşulları var. O halde o koşullar neyse o koşulların gereği eğer geleceği hedefleyen bir şirketse bu koşulların yerine getirilmesi önemli. Yönetim kurulunda üye sayısı da bir diğer bizim baktığımız göstergelerden bir tanesi. Burada 6-9 üye arasında şirketlerin yönetim kurulu üyeleri %30'a yakın. Yani burada 2 ve 10 arasındaki üye sayısı gayet hani yüksek. Fakat yine verisini paylaşmayan %8'lik bir oran var. Yani burada verisinin paylaşılmaması, web sitesinin belki güncel olmaması, belki o bilginin çok da hani önemli olmadığını düşünülmesiyle ilgili olabilir. Ancak oralar şirketlerin kendini ifade ettikleri ve herkese açık olan alanlar, hesap verebilirlik de sürdürülebilirliğin, şeffaflık da çok önemli unsurlarından bir tanesi. İfade etmeleri tabii bekleniyor burada. Bir diğer Yine biraz önce bahsettiğim konulardan bir tanesi. Mesela şirketlerin %60'ına yakınının sürdürülebilirlik politikaları var. Bu çok güzel bir şey. Yani ne yapmak istiyorlar? Hangi odak alanlarına yönelmişler? Sürdürülebilirlikle ilgili yapmak istedikleri konuları tanımlamışlar. Ama baktığımızda bu şirketlerin %23,8'i, 24'e yakınının sürdürülebilirlik raporlaması yaptığını görüyoruz. Yani politika var ama raporlama evresine henüz geçmemiş olabilirler. Bu da bir yolculuk. Bunu anlayabiliyoruz. Burada devam edilmesi gereken, üzerinde konsantre olunması gereken konular olduğunu görüyoruz. Fakat şirket içinde sürdürülebilirlik komitesi olan şirket oranı %9,5. Yani bu oldukça düşük. Bu da şurayı bir hani tırnak içinde bir konuşmak istediğimiz bir yer. Yani sürdürülebilirlik komitesi olmadan sürdürülebilirlik raporlaması yapılabiliyor.
Hı hı.
Yani evet, iş birimleriyle çalışabilir, bir takım ajanslar, işte danışmanlık kurumları gidebilir ve içeride bu çalışmayı yürütebilirler. Bunda hiçbir sorun yok. Ama içeride bunun yayılımını sağlamak, temsilcilerini oluşturmak, komite aracılığıyla ortak aklın oluşmasını sağlamak da oldukça önemli. Bu da bizim özellikle kurumsal sürdürülebilirliğin yönetiminde önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Mesela toplumsal cinsiyet eşitliği konusu, sosyal sürdürülebilirlik bağlamında gerek insan hakları, gerek çalışan hakları boyutlarında dikkat etmemiz gereken bir başka gösterge.
Evet.
Burada şirketlerin yaklaşık %35'ine yakınının bir taahhüdü, bir yaklaşımı var. Bu gayet iyi ama burada daha yapılacak çok şey var. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde şimdi yeni kavramları konuşuyoruz, değil mi? Yani greenwashing, yeşil boyama, yeşil aklama.
Evet.
Aslında öyle çevresel, çevrenin hayrına gözettiği bir takım uygulamalar olduğunu söyleyip arkada başka türlü davranan kuruluşlar olabilir. Gender washing, yani cinsiyet yıkaması ya da aklaması gibi ya da purple washing gibi.
Mesela ne gibi örnekler, yani somut örnek vermeniz gerekirse hani bu cinsiyet aklama konusunda hani
Şöyle, yani bir takım şirketlerde veya işte sivil toplum örgütleri fark etmez. Yani organizasyonlarda hani kadın erkek eşitliğine önem verip, değer verip vitrine birkaç belki işte kadın yetkiliyi ya da kilit çalışanı ekleyip ama aslında arkada çeşitli cam duvarların, cam tavanların, cam bariyerlerin olduğu yapılarda olabilir. Dolayısıyla da burada da gerçek anlamda eşitliği gözeten bir anlayışa ihtiyaç var. Politikanın olması son derece önemli. Politika bir kuruluşun niyetlerini yüksek sesle dile getirdiği ve yazılı hale getirdiği önemli bir...
yani bir bilincin oluştuğuna dair önemli bir gösterge.
Evet, kesinlikle öyle. Bunu tabii yaymak, uygulamaya almak gerekiyor. Biz diğer aşamada onu bekliyoruz. O yüzden de yani Eşitlik için 50-50 önemli. O yüzden de burada da yapılacak şey var ama 35 hiç fena değil elbette. Burada da ilerlemek gerekiyor politikanın yayılımı için. Kurumsal sosyal sorumluluk politikası mesela bilirsiniz bir dönem KSS çok yüksek değerde, yüksek sesle konuşulan, gündemin ilk sıralarında olan bir konuydu. Hala da öyle, geride kalmış değil çünkü kurumsal sosyal sorumluluk sürdürülebilirliğin de toplumsal bağlamda önemli konularından bir tanesi. Burada şirketlerin %14'üne yakınının KSS politikaları olduğunu görüyoruz. Yani bunun biraz daha tabii öne çıkarılması, bu anlamda daha yapılandırılmış çalışmaların yapılması önemli.
Şunu merak ettim şimdi, hani siz tabii ki raporu aktarmaya devam edin ama mesela şirketlere baktığımız zaman hani bir şirketin köklü olmasıyla yeni bir şirket olması arasında hani bu gibi kriterlere uyma konusunda nasıl bir fark var? Yani köklü şirketler daha mı kolay adapte oluyor yoksa yeni şirketler daha dinamik, işte hayata başlamış ve yeni düzene daha çabuk belki ayak uydurabilecekleri için daha mı kolay adaptasyon sağlıyorlar?
Aslında bu çok yanıtını kendi içinde de barındıran bir soru Reyhan Hanım. Köklü, uzun yıllardır faaliyette olan bir işletme, esnek, çevik, kendini işte değişen koşullara uyumlandıran bir şirket de olabilir. Yeni şirketler belki bu yaklaşımla çok daha hızlı hareket edebilirler. Ben size faaliyet yılına göre bir demografik veri o zaman hemen paylaşayım. Bu şirketlerin arasında en büyük oranı 26 ile 50 yıl arasında faaliyet gösteren %48-49'a yakın bir oran teşkil ediyor bu şirketler. 51 yıl ve 75 yıl arasındaki şirket oranı %25. Yani bu da aslında düşük bir oran sayılmaz.
Evet.
Yani 50 yıl ve üzerinde faaliyette olan şirket oranı %28. Şimdi bu önemli bir şey tabii. Yani şirketlerin 50 yılı deviren şirketlerin özellikle varlığını sürdürmesi, işte değişen koşullara, ekonomi politikalarına veya işte ülke politikalarına uyumlanması, hayatta kalması, pazarın değişimine uyumlanması elbette oldukça önemli bir gösterge. Sürdürülebilirliğin tabii ki bir başka unsurlarından bir tanesi de devamlılık. Hayatını devam ettirebilmiş bu şirketler uyumlanarak. O yüzden mesela 10 yıldır faaliyette olan şirket oranı ve %5'lerde bu listedeki şirketler içinde.
25 yıla kadar olan şirket oranı da %16'larda. Yani oldukça yüksek bir oran tabii 25 yıl ve üzerindeki varlığını sürdüren şirket oranı. Fakat şu bir gerçek ki bir de startup gerçeği var. Yani girişimcilerin kendi yapılarını oluşturup işte ticari hayata dahil olmalarıyla birlikte hayatta kalanların %10'lara yakın bir oranda olduğunu görüyoruz. Yani yeni kurulan şirketler için de sürdürülebilir bir varlık göstermeleri çok büyük handikaplar içeriyor.
Bir zorluk, özellikle de bu kadar hani belirsizliğin yüksek olduğu ortamda sadece ülkemizde değil dünyada da böyle.
Kesinlikle. Evet. O yüzden girişim, yani sürdürülebilir girişimcilik, varlığını sürdürebilmek için de birçok şeyi, yani insan kaynağının yönetiminden, maddi kaynakların, mali kaynakların yönetimine, işte müşteri tarafını, ürün ve hizmetlerin üretilmesi ve sunulmasına kadar birçok konuda yetkin olması ya da yetkin kadrolarla ilerlemeleri önemli. Bu da sürdürülebilirliğin bir başka tabii ki boyutu çalışan kaynağı konusunda.
Evet.
O yüzden de söylediğiniz şeyde aslında elbette yeni kurulan şirketler de bu ilkeleri benimsiyorsa sürdürülebilir bir geleceğe gidebilirler.
Evet, bir taraftan da hani yenilik yapmak önemli, inovasyon, Ar-Ge bunlar önemli.
Evet.
Çünkü artık hani teknoloji çağındayız ve sürdürülebilirlik anlamında teknolojik gelişimlere açık olmak da eminim ki önemli bir rol oynuyordur. Ne dersiniz? Hani burada nasıl sonuçlar var?
Çok çok önemli Reyhan Hanım, gerçekten de yani Ar-Ge ve inovasyon bir şirketin ne iş yapıyorsa yapsın, yani temel yaklaşımlarından biri olmak durumunda. Bizim bulgularımız arasında %50'ye yakınının bir Ar-Ge veya inovasyon alanında çalışma yaptığını görüyoruz. Bu son derece değerli ama zaten bu da teşvik edilen bir şey. Yani bununla ilgili hani iyi kanalların açıldığı, şirketlerin bu konuda kendini geliştirmesine olanak sağlayan kamu otoritelerinin zaten oluşturduğu bir alan var. Bunun daha yüksek olmasını aslında arzu ediyoruz, bekliyoruz. Umuyorum ki hani şirketler bu konuda ürün ve hizmetlerini geliştirmek için Ar-Ge ve inovasyon kanallarını daha etkili kullanırlar. Çünkü dönüşmeyen, kendini yenilemeyen bir ürün veya mal veya hizmetin kurumun sürdürülebilirliği açısından da yani olası risk yaratabileceğini unutmamamız gerekiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş süremizin de sonuna yaklaşıyoruz ama bir taraftan da hani müşteri memnuniyeti ve tedarik yönetimi, bu da sanıyorum ki önemli sürdürülebilirlik anlamında.
Evet. Evet. Çok. Evet.
Burada hani şeffaflık da biraz devreye giriyor olabilir. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Burada %50'nin üzerinde, %53'e yakın bir oranda görüyoruz. Müşteri memnuniyeti veya tedarik zinciri alanında bir politika veya taahhüt belirten şirketlerin olduğunu. Tabii şimdi burada da bu önemli bir konu çünkü müşterinin varlığı ürün veya hizmetin arz edilmesi açısından gerekli. O yüzden müşteriyle kurulan veya tedarik zinciri tarafındaki kurulan o zincir, o zincirin yönetilmesi Çok kritik, çok hayati, hem yetkin hem yapılandırılmış bir şekilde yapılması gereken süreçler. O yüzden burada da daha yüksek olmasını arzu ediyoruz ilerleyen yıllarda verilerinde.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için, paylaştığınız bilgiler için. Yani burada sürdürülebilirlik gerçekten önemli ve hani şirketlerin artık buna ayak uydurması gerekiyor. Yoksa geride kalıp hani faaliyetlerine devam edemeyecekler sonucu çıkıyor galiba.
Evet, çok güzel özetlediniz. Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkürler çalışmalarınız için.
Sağ olun.
Sürdürülebilir Eğitim, Gelişim ve Mükemmellik Derneği Başkanı Çağlar Çabuk bizimle birlikteydi. Şimdi biz kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Tedarikte Çözüm programıyla yeniden birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.